Merhaba. SolidWorks'te montaj sayfasında gördüğünüz gibi kasnaklarım var. İlişkileri verilmiş bir şekilde. Bunların arasına kemer zincir oluşumunu yapabiliyoruz. Normal zincir oluşumu zaten eğitim filmlerimizde vardı. Burada da montajda nasıl yapabiliyoruz onu inceleyeceğiz. Montaj kısmında e, montaj unsurları bölümü vardır. Bunun okuna bastığımda bakın e, montaj sayfasında, assembly sayfasında neler yapabildiğimi gösteriyor. Delik oluşturabiliyorum. Delik sihirbazından normal delik, işte boşaltma yapabiliyorum, e, revolve cut yapabiliyorum. Hepsini yapabiliyorum. En altta da bakın kemer zincir vardır. Komuta girdim. İlgili menüsü açıldı. Kayışını oluşturacağız şimdi. Geldim. Aynı işlem. Tek tek yüzeyleri seçiyorum. Seçtim, seçtim ve seçtim. Bakın bu ters geldi. Bunun yönünü şuradan tıklayarak değiştirebilirim. Hepsi için geçerli. Bakın üzerine tıklayarak artı eksi de diye değiştirebilirim. Tıkladım ve onay verdiğimde bakın kemerimi oluşturmuş oldum. Ve birbirine bağımlı. Bakın bunları hareket ettirdikçe hepsi hareket ediyor. Çünkü zincirim de onlarla birlikte hareket ediyor. Düzenlemek için üzerine geliyorum yine. Unsuru düzenle derim. Bölümüne geçer. Peki başka ne yapabilirim? Süreyi gösterebilirim. Milimetre olarak işte tam ölçüsünü, kasnak ölçüsünü gösterebilirim. Ve kemerlere kalınlık verebilirim. Şöyle vereyim örneğin. bir milim, iki milim, üç milim diyerek bakın gördüğünüz gibi kalınlık da verebilmem mümkün kemerlere. Sonra bunu istediğim gibi skecini alıp katılamada yapabilirim ayrıca. Zinciri bu şekilde oluşturuyoruz SolidWorks'te. Gene tek bir komut yardımıyla işlem yapabiliyoruz. Bakın hepsi birbirine bağlı. Birini hareket ettirince kasnaklardan hepsi birlikte hareket ediyor.